İki takıma da başarılar. Yakup top aldı. Ahmet destek bekledi. O destek de şimdi geldi. Orta da geliyor. Ceza alanında Alican gol pozisyonu var. Şimdi şut ve top ağlara gitti. Top ağlara gidiyor sevgili seyirciler. Serik Belediyespor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Müthiş sevinç var yeşil beyazlı ekipte. Bir anda Alican kontrol etmek istedi. Sol kanada doğru açıldı o top. Sinan da o bölgedeydi. Yerden düzgün uzak köşeye sert bir vuruş. Top ağlara gidiyor ve Serik Belediyespor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Gol tekrar görüntüde. Mikail indirdi. Ertuğrul. Uzun top ondan. Burçin karşıladı. Pası kısa düştü. Çıkarken kaptırıyor şimdi Serik Belediyespor topu. Orta geldi. Yakup onu geçti. Taner uzaklaştırdı yine. Hata devam ettirmek istiyor Yeni Çorumspor. Oyun da devam ediyor. Şut açısı aradılar. Şimdi şut yerden ve gol geliyor. bir bir oldu. Gol geliyor, bir bir oldu. Çıkarken kaptırılan top sonrasında Yeni Çorumspor golü buluyor. bir bir. Bu kez de ayağa kalkan Mikail'in golü sonrasında Yeni Çorumspor tribünleri oluyor. Sinan tekrar hareketlendi. Aldı topu. Alican duvar oldu. Ceza alanına girdi Sinan. Açık aldı. Çıktı kaleci. Dışarı gönderiyor topu. Zor pozisyon. Çok iyi geldi kaptan. O noktaya kadar Alican duvar oldu. İşte izliyorsunuz. Alican ortada. En uzak noktada Erdi. Ahmet sokuluyor şimdi. Ahmet yaptı ortayı. Alican vurdu kalecinin üstüne. Onur. İsabetli bir orta. Alican yükseldi ama kalecinin üzerine vurdu. Erdal. Erdal. Baktı kaleye. Sert vurdu Erdal. Üstten dışarı gidiyor. Kemal. Uzun top Kemal'den. Yakup'u da geçti. Savunmanın arkasına doğru. Şimdi Mert vurdu, out'a attı. Çok önemli bir pozisyon. Mert'le yakalandı Yeni Çorumspor takımında ama istediği vuruşu yapamadı Mert.
Ve üçüncü lig üçüncü grupta playoff finali uzatma devrelerinde gidiyor sevgili izleyenler. Muhammed yerden çıkarttı. Sol kanat boş. Eşref aldı topu, çıkarttı yerden. Şut şansı olabilir. O şut şimdi geldi. Savunmaya çarpıyor ve korner. Ceza alanı kalabalık ve hareketli. Kafa vuruşuna geldi üstten dışarıda. Zor pozisyon. Tek kişilik baraj. Sinan yaptı ortaya, yine penaltı noktasına doğru sekti kafalardan. Atak devam edecek mi? Burçin şimdi çok net pozisyonda topu dışarı gönderdi. Savunmadan çıktı Burçin. Çok uygun bir pozisyonda yakaladı ama topu dışarı gönderiyor. Taner. Bir faul kararı daha. Eşref. Daha önceden sarı kartı vardı ve ikinci sarı kart kırmızı kartla oyun dışında kaldı Eşref. Samet sol kanadı düşünüyor. Pası iyi değil. Ardından Barış Yakup'u hareketlendirdi. Yakup ceza alanına girerken vurdu ama out attı. Erdal. Uzun mesafeli Ahmet indirdi şimdi. Ali Can'a vurdurmuyor savunma ve yüz yirmi dakikada bitti diyor Volkan Bayarslan. Artık penaltı vuruşları bizleri bekliyor sevgili izleyenler. Barış. Barış vurdu ve golü attı. bir sıfır önde Yeni Çorumspor. Alican geliyor. Alican vuruyor top filelerde. bir bir. İlk penaltılar sonrasında skorda denge var. bir bir. Volkan. Volkan ve gol. Sert vuruyor Volkan. iki birlik üstünlüğe taşıyor takımını Volkan. İşaret şimdi geldi. Atakan vurdu, golü attı. İkinci penaltılar iki ikilik eşitlik. Kaan. Kaan vuruyor ve kaleci kurtardı. Kaan vurdu, Orkun çıkardı. İşaret şimdi geldi. Vuruş da geliyor. Bir kez Orkun çıkardı. Eşitlik devam ediyor üçüncü penaltılar sonrasında. Samet kaçırdı. Ertuğrul gelecek. İşaret Ertuğrul ve top ağlarda.
Arda ve kaleci kurtardı yine. Arda vurdu, Onur çıkardı. Yakup. Yakup vuruyor. Yeni Çorumspor ikinci ligde. Yakup takımını ikinci lige taşıyor. Büyük sevinç var Yeni Çorumspor takımında. Penaltı vuruşları sonrasında rakibini dört iki mağlup ediyor Yeni Çorumspor. Tüm oyuncular Yakup'la birlikte kupaya tutundu ve kupa havada. İkinci ligin yeni konuğu, yeni ekibi Yeni Çorumspor oluyor.